B S Y En Önemli Kelimeler üçüncü dersle karşınızdayım. Dersimiz başlıyor. Ben kelimeleri ezberlemek için bu şekilde duvara astım. Siz de bu şekilde duvara asarak kelimeleri belli periyotlarla tekrar edebilirsiniz. Tabii bu kadar büyük asmanıza gerek olmayabilir. Daha küçük kağıtlara yazıp asabilirsiniz. E, yatağınızın kenarına, çalışma masasının kenarına veyahut da e, lavaboda lavabonun kenarına bile asabilirsiniz. Ve bu şekilde bu kelimeleri belli periyotlarla tekrar ederek e, kalıcı hafızaya atmanıza yardımcı olabilir bu tekrarlar. Medizin, tıp, ilaç. Meeting, toplantı. Mehrheit, çoğunluk, çokluk. Mehrwertsteuer, K D V. Meinung, fikir, düşünce. Meinungsunterschied, düşünce farkı, görüş farkı. Meister, usta, şampiyon. Meldung, haber, bildiri. Menge, çokluk, bolluk. Mengenrabatt, toptan indirim. Menschenrecht, insan hakkı, insan hakları. Messe, fuar, sergi. Miete, kira. Mietschuld, kira borcu. Mietwagen, kiralık araç. Migration, göç. Missbrauch, suistimal. Misserfolg, başarısızlık, fiyasko. Missfallen, hoşnutsuzluk. Misshandlung, kötü muamele. Missverständnis, yanlış anlama, yanlış anlaşılma. Mitarbeiter, eleman, çalışan, personel. Mitglied, üye, aza. Mitmensch, hemcins. Mitte, orta, merkez anlamında. Mittelalter, orta çağ. Moderatör, sunucu, yönetici. Monatsgehalt, aylık ücret, maaş. Mord, cinayet. Mordanschlag, suikast. Möglichkeit, imkan. Mörder, katil. Muskel, kas, adele. Muster, numune, örnek. Mut, cesaret. Mühe, çaba, zahmet. Müllabfuhr, çöp toplama. Mülltonne, çöp kutusu. Mülltrennung, çöp ayırma. Münze, madeni para. Mütze, kasket. Nachteil, dezavantaj, zarar, mahsur anlamı da var. Nachtisch, tatlı, meyve, soğukluk. Nachtschicht, gece mesaisi. Nationalität, uyruk. Naturschutz, doğayı korumak. Naturschützer, doğacı, doğayı koruyan. Naturschutzgebiet, vahşi doğa parkı. Naturwissenschaft, doğa bilimleri, kimya gibi, biyoloji gibi bilimler. Nebel, sis. Nebenjob, yan iş. Nebenkosten, yan giderler, ek giderler, ek fiyatlar. Nebenraum, evin bölmesi. Neugier, merak. Neid, kıskançlık, gıpta. Nerv, sinir, asap. Nettogehalt, net maaş. Nettopreis, net fiyat. Neuanfang, başlangıç, yeni başlama. Neuerer, yenilikçi. Neuerung, yenilik. Neuigkeit, haber, havadis. Nichtraucher, sigara içmeyen kişi.
Niederlage, yenilgi, mağlubiyet, Niederlassung, şube, yerleşme, Niveau, seviye, düzey, Notaufnahme, acil servis, Notfall, acil durum, Notizbuch, not defteri. Nutzer, kullanıcı, Ober, garson, Ofen, ocak, fırın, Online Bewerbung, online başvuru, Opfer, kurban, fedakar, Opferbereitschaft, fedakarlık, Optikgeschäft, gözlükçü, Ordnung, düzen, Organisationstalent, organizasyon yeteneği, Öffentlicher Dienst, kamu hizmeti, Öffentlichkeitsarbeit, halkla ilişkiler, Öffentlichkeit, kamuoyu, Öffnungszeit, açık olma saatleri, Ökonomie, ekonomi, Öl, sıvı yağ veya akaryakıt. Paarberatung, evlilik danışmanı, Panne, arıza, Pannenhilfe, yol yardımı, Paradies, cennet, Parkhaus, otopark, Parkplatz, park yeri, Partei, parti, taraf, grup. Passagier, yolcu, Passbild, vesikalık foto, Patient, hasta, Pech, şanssızlık, Pension, pansiyon ya da emeklilik, Pensionär, emekli memur, Pepperoni, sivri biber, Personalabteilung, insan kaynakları departmanı yani personel departmanı, Pfändung, haciz, Pflege, bakım, itina, Pflicht, görev, vazife, Pfund, yarım kilo, Pharmaindustrie, ilaç endüstrisi, Phase, evre, aşama, safha, Pinnwand, duvar panosu, Pinsel, fırça, Personalkraftwagen, personel taşıma aracı, Planung, planlama, Plünderer, yağmacı, Plünderung, yağma, Politik, politika, Polizist, polis, Portemonnaie, para çantası, cüzdan, Portion, porsiyon, Position, pozisyon. Postleitzahl, posta kodu, Praktikant, stajyer, Praktikum, staj, Präsentation, tanıtım, sunum, Präteritum, geçmiş zaman, Praxis, muayenehane, Preisnachlass, fiyatta indirim, Preisschild, fiyat etiketi, Preisschwankung, fiyat dalgalanması, Preissturz, fiyat düşüşü, Preisunterschied, fiyat farkı, Preisvergleich, fiyat karşılaştırması, Premiere, gala, Presse, basın, medya, Privatleben, özel hayat, Probe, deneme, Produktionsdatum, üretim tarihi, Produzent, üretici, yetiştirici, Profit, kar, yarar, Prognose, tahmin, öngörü, Prozent, yüzde, Prozess, süreç, dava, duruşma. Qualität, kalite, vasıf, özellik, Qualitätskontrolle, kalite kontrol, Quadratmeter, metrekare, Qualifikation, yeterlilik, nitelemek, kalite, Qualifizierung, vasıf, nitelik, özellik, meziyet, Qualitätserzeugnis, kaliteli ürün, Quelle, kaynak, Querschnitte, enine kesit, Quittung, makbuz, alındı belgesi. Rabatt, indirim, iskonto, Rahmenlinien, kenar çizgileri, Rate, taksit, Ratgeber, danışman, akıl veren, rehber anlamında. Rätsel, bilmece, Raub, soygun, eşkıyalık, Rauber, haydut, eşkıya, Raubtier, yırtıcı hayvan, Raucher, sigara içen, Realität, gerçek, Realschulabschluss, ortaokul sertifikası, Rebel, isyancı, asi, Rebellion, isyan, ayaklanma, Rechner, hesap makinesi, Rechnung, hesap, fatura, Rechtsbehelfe, hukuki yardım. Redaktion, yazı işleri, Regel, kural, düzen, Regelleistung, düzenli ödeme, Regelung, düzenleme, Regen, yağmur, Regisseur, yönetmen, Reifen, lastik, teker, Reinigungsfachkraft, profesyonel temizlik, Reiseleiter, kafile başkanı ya da kılavuz rehber, Reiseveranstalter, tur operatörü, Reklamation, şikayet, Rentenalter, emeklilik yaşı, Rentner, emekli, Reparatur, tamir, Reporter, röportajcı yani muhabir, Rezept hem yemek tarifi hem de reçete için kullanılıyor. Richter, hakim, Risiko, risk, Rollentausch, rol değiştirme, Rollladen, panjur, Rolltreppe, yürüyen merdiven, Rubrik, bölüm, sınıf, başlık, Ruhe, dinlenme, huzur, Rückerstattung, geri ödeme, Rückfahrt, dönüş, Rückgabe, iade, Rückspiel, rövanş maçı. Rücktritt, istifa, cayma, geri çekilme, S-Bahn, tramvay, Saal, salon, Sache, şey, eşya, mevzu, Sack, torba, çuval, Säge, testere, Sänger, şarkıcı, Sanktionen, yaptırımlar, Satan, şeytan, Scanner, tarayıcı, Schaden, zarar, Schadenersatz, te- tazminat, Schalter, vezne, gişe, Schamgefühl, utanma duygusu, Schatz, define, hazine, Schätzung, tahmin, Schraubendreher, tornavida, Schraubenschlüssel, İngiliz anahtarı, Schaufenster, vitrin, camekan, Scheck, çek, Scheidung, boşanma, Schere, makas, Schichtarbeit, vardiyalı iş, Schichtdienst, vardiyalı çalışma, Schicksal, kader, talih, Schiff, gemi, Schild, tabela, Schlafwagen, yataklı vagon, Schlange, kuyruk, sıra, yılan, Schluss, kapanış, son, akibet. Schmerzensgeld, tazminat, Schmuck, mücevherat, Schmutz, kir, pasak, Schnupfen, nezle, Schreibwarengeschäft, kırtasiye, Schriftart, yazı tipi, Schriftgröße, yazı boyutu, Schuhmacher, ayakkabıcı, Schuld, e, borç, suç, kabahat, Schuldner, borçlu, Schulung, eğitim, öğretim, Schuluniform, okul üniforması, Schutzgeld, haraç, Schutzhelm, koruyucu kask, Schutzkleidung, koruyucu kıyafet, Schüchternheit, çekingenlik, Schwäche, zayıflık, acizlik, Schwarzarbeit, kaçak çalışma, Schwarzarbeiter, kaçak işçi, Schwarzhandel, kara borsa, Schwarzhandler, kara borsacı, Schweiß, ter, Schwierigkeit, zorluk, güçlük. Sehnsucht, hasret, özlem, Seil, ip, halat, Seilbahn, teleferik, Seite, sayfa, Selbstbewusstsein, özgüven, Sicherheitsdienst, güvenlik hizmeti, Sicherheitsgürtel, emniyet kemeri, Sicherheitshinweis, güvenlik uyarısı, Sinn, his, duygu, Sinnbild, sembol, amblem, Sinnesänderung, fikir değiştirme, cayma, Situation, durum, hal, Sitzung, oturum. Skizze, taslak, kroki, Skonto, peşin ödeme indirimi, Solaranlage, güneş enerji sistemi, Solidarität, dayanışma, Sommerferien, yaz tatili, Sorge, kaygı, endişe, Sozialhilfe, sosyal yardım, Sozialleistungen, sosyal faydalar, Spachtel, spatula, Spalte, sütun, yazıdaki sütun, Spätschicht, geç vardiya, Spaziergang, gezinti, yürüyüş, Speicherkarte, hafıza kartı, Speise, yemek, Speisekarte, menü, Spende, bağış, Spender, bağışçı, Sperre, bariyer, boykot, karantina, aynı zamanda kapatmak demek. Spezialist, uzman. Spezialität, uzmanlık, Spitzer, kalemtıraş, Sporthalle, spor salonu, Sportplatz, spor alanı, Sprache, dil, lisan, Sprechstunde, görüşme saati, Sprichwort, atasözü, Staatsfeiertag, resmi tatil, Stadtrand, şehir kenarı, dış mahalle, Stahl, çelik, Stamm, gövde, kök, aşiret, Stammgast, devamlı müşteri, Stammkapital, ana para, sermaye, Stammlokal, devamlı gidilen lokal, Stammpersonal, çekirdek kadro, Standesamt, nüfus dairesi, Standpunkt, bakış açısı, görüş noktası, Stau, trafik tıkanıklığı, Steckdose, priz, Steigerung, yükselme, artma, Stelle, iş, yer, mevki, Stellenangebot, iş ilanı, iş teklifi, Stellenanzeige, iş ilanı, buradaki iş ilanı gazetelere verilen ilanı anlamında. Stellenmarkt, iş bulma piyasası, Stempel, mühür, damga, Steuer, vergi, Steuerklasse, vergi sınıfı. Steward, erkek hostes için, host için kullanılıyor. İngilizceden geçen bir kelime. Dersimiz sona erdi. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.